Herkese merhaba güzel insanlar. Sizleri çok seviyorum. Yüce Rabbim bütün sokakta kalan kardeşlerimizle birlikte olsun. Mağdur kardeşlerimizle birlikte olsun. Gerçekten de hayatın sillesini ve tokatını yemiş bütün kardeşlerimizle birlikte olsun. Yanımda biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın medai iftarı Hasan amca var. Hasan amcam hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Nasılsın Hasan amcam?
Çok iyiyim.
Bomba gibisin.
Bomba gibi.
Bugün kimi gördün?
Biliyor musun? Kızımı gördüm.
Başka?
Başka Kadri'yi gördüm. <laughs> Başka kimi gördüm?
Başka?
Kızımı gördüm, torunumu gördüm.
Torununu gördün. Torununu nasıl buldun?
Çok güzel.
Değil mi?
Yani.
Maşallah var.
Maşallah var. Allah analı babalı büyüsün.
Amin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizler ciddi derecede e, sokağın içerisinden gelen ve hayata büyük zorluklarla başlayan insanlarız. Dışarıdan bakıldığında çok eleştiriye açık insanlarız aslında ama toparladık kendimizi, tövbe ettik. Artık elimizi ayağımızı bir şeylerden çektik. Hır, gür, parçala, vur, kır olmadan hayatımızı sabit bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bugün otuz yaşındayım ve Hasan amcanın yarısı yaşında bile yokum. Ee, e onun evladı yaşındayım daha doğrusu. Baba oldum. Kızımı kucağıma aldım. Hayatımda ilk kez korkma duygusunu hissettim. Ona bir şey olacak diye bazen ona dokunurken, onu kucağıma alırken bile birini incitmekten korkuyorum. Ee, ağladığı zaman yüreğim sızlıyor. Ya da böyle bana masum masum baktığında kalbim titriyor. Bu duyguları yaşamadan önceki Kadir ile bu duyguları yaşadıktan sonraki Kadir arasında ciddi derecede dağlar kadar fark varmış. Bunu gördüm ve benim geçmiş hayatımı en iyi bilen insanlardan birisi Hasan amcadır. Çünkü biz onun elinde büyüdük e, çocukluk yıllarımızdan itibaren ve kendisine mikrofonu vererek e, şunu söylemek istiyorum. Hasan amca, geçmişte gördüğün, tanıdığın, bildiğin Kadir ile şu anda yan yana oturduğun Kadir arasında ne farklar var?
Dağlar kadarında. Çok fark var. Yani eski Kadir nerede, şimdiki Kadir nerede?
Şöyle mikrofonu sana direkt e, vereyim Hasan amca. Şöyle anlatabilirsin.
Yani gençliğinde Kadir eve avuca sığmazdı. Öyle avuca. Şimdi evlendi. Bebeği oldu. Ben de dede oldum. Allah analı babalı büyüsün ama Kadir'e de bu ara te te teşekkür, tebrik ederim. Kendini bu, bu seviyeye getirdiği için yani.
Ya benim aslında bu hayattan biricik.
Allah
E, Hasan amca şimdi bizi çocukluk yıllarından itibaren tanıdığı için kendimi daha rahat ifade edebiliyorum bu konuda. E, bizim aslında hayattan çok da böyle ultra büyük hedeflerimiz yoktu, isteklerimiz yoktu. Bizim hedefimiz mutlu olmak, huzurlu olmak. Bize verilmeyen o aile duygusunu tadabilmek için mücadele etmek, onu kurabilmek. Bugün hayatımda ilk kez beni etkileyen insan sen oldun. Niye diyeceksin? Biz evlendiğimizde e, ikinci gece ya da üçüncü gece oturup sohbet ediyorduk seninle. Bana şey dedi. Çekirdek aileyiz biz artık dedi. Ve ben hayatımda ilk kez çekirdek aile kavramını seninle kullandım. Orada beni çok etkiledin. Ve ikincisi de şu oldu. Kızım ilk hastanede doğduğunda hatırlıyorsun değil mi? Hemşire bana getirdi, ülküyü getirdi. Ülküyü tam böyle kucağıma koydu. Ben ne yapıyorsun sen dedim doktora. Al al, korkuyorum. O anda bir şey olacak zannettim.
<laughs> yani
Çok ağladım.
Çok ağladım, çok.
değil mi?
Çok Hasan amca. Hıçkıra hıçkıra ağladım hem de.
Evet.
Benim için çok farklı bir duyguydu ya. Hala da öyle gerçi. Ben ülkeye bakınca biz Biricik'le oturup izliyoruz.
Yani
Diyoruz ki evde bir bebek var. <laughs> Diyorum Biricik içeride biri yatıyor.
işte
Git bak kimin bebeği.
mesela birinci ilk olarak ilk yanıma getirdiğin zaman Cemalki kan çekiyor biliyor musun?
Tribe giriyoruz.
Nasıl sarıldı bana?
Değil mi?
<laughs>
Ama Hasan amca sen ulvi bir insansın. Bana göre bak ben çok bu konularda dürüst.
Hasan amcam dedi, sarıldı bana.
Ben dürüst bir insanım.
<laughs>
Ee, bana göre bir şey ya vardır ya yoktur. Bana göre Hasan amca hayatımda tanıdığım çoğu insandan daha üstün. Niye diyeceksin? Kemal ermiş. Ee, bu yaşını çok iyi değerlendirmiş. Yani çiğ büyümemiş. Yani böyle cahil, affedersin özür dilerim. Bizim insanlarımızın belirli bir kısmı yaşlanınca ya egoist oluyor ya da asalak oluyor.
Ya
Ama Hasan amca da o yok. Kemal ermiş. Yani yaşının hakkını veren ender insanlardan birisi.
bize babalık yaptı Allah.
Allah var. Ben görüyorum Taksim'de, Beşiktaş'ta o kadar sokak çocuğu gidip Hasan amcanın yanına gidiyor. Biricik. Mekanına gidiyor, yemek yiyor. Kimi tavasını alıyor, kimi ekmeğini alıyor, kimisi birasını <laughs> alıyor, kimisi parasını alıyor. Ama bunu Hasan amca verdiği için alıyor. Ve o kadar insana bakıyor.
Allah ondan razı olsun.
Ki tek sokak köpeği de değil. Yani sokak çocuğu da değil. Sokak köpekleri, yani yüz tane köpeğe bakıyor Hasan amca. Yani biri geliyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor.
Evet, evet.
Her sene bir tane söylüyor, her sene bir tanesini gömüyoruz. Öyle bir ortam.
Evet, çok. Şu anda Sekiz tane var.
Sekiz tane daha var.
Sekiz tane var.
Şimdi Şino vardı Hasan amcanın efsane köpeği.
Oo, Şino.
Bir gün Şino geldi, baktım her yeri bitlenmiş, kene, ama var ya köpek nasıl bir şey biliyor musun?
<laughs>
Biricik. Şöyle bir köpek yanına yanaşamazsın ya. Yanaştırmıyor köpek. Nasıl böyle biliyor musun? Dişler ön dişler böyle dışarıda böyle
Ben yıkayamıyorum bile. En son Kadir yıkadı.
Heh.
<laughs>
Ben nasıl yıkadım biliyor musun? Hasan amca dedim, ben dedim bu köpeği yıkayacağım. Ama dedim Allah katında bana kızmayacaksın. Çünkü köpek yanaştırmıyor biricik. Zorla yıkadım. Çamaşır ipiyle. Boğazına doladım, ayaklarını bağladım. Kurbanlık koyun kesersin ya. Yemin ederim sana köpeği öyle o top fırçasıyla yıkadık. Biricik köpek var ya nasıl ama nasıl kir çıkıyor. Rahatladı, bir hafta on gün sonra da öldü değil mi? Cenabet gitmedi en azından. O şekilde yerlendi.
Bir tane
<laughs> Tertemiz gitti.
ben de çok değişik köpekler vardı. Bir tane Mike vardı. Kuyruğu yoktu bu kadar.
Sen şeyi hatırlıyor musun? Elektrik direğine işeyen bu kedili parkta kalan siyah bir köpek vardı. Elektrik direğine işedi, topal topal öldü.
Onu hatırlamıyorum.
Osman mıydı ismi? Öyle bir şey. Köpeğin ismi ha Osman'dı. Müdür müydü Osman mı? Garip bir isim vardı.
Bunu ben yıkadığım zaman ses çıkarmıyordu. Tamam mı? Şu kadar bir şeydi ya. O şey gezi oylar, olaylarında sırtımda Taksim'e çıkıyordum onunla beraber.
<laughs>
Tamam mı? Onu yıkıyordum her gün. Bana kızıyordu ya, gidip o topraklara yine kendini kirletiyordu.
Kendini kirletiyor.
Kendi kirletiyordu. <laughs> Vallahi. Ona araba çarptı.
Hayır.
Zavallı ya. Mike, Mike.
Ama sana bir şey söyleyeyim Bilecik. Şu Beşiktaş'ta, Taksim'de ya da sokak aleminde sokağa benim gibi baş kaldıran çıkmadı. Ben o hayatın içinde piştim. Hayatın içerisinde piştiğimi gördüğüm için benim gibi kimse üzülsün istemedim. Yani bilmiyorum, farklıydı ya. Her çocuğa dokunuyordum Bilecik. Yani her çocuğun bana karşı saygısı vardı. Aa, Hasan amcaya sor. Biri gider biri gelir. Herkes derdini anlatırdı. Sanki ben sokaklardan sorumlu bir müdürüm gibi. Her, her birinin derdine de derman olmaya çalışıyordum. Yemeği yok, yemek alıyorduk. Ayakkabısı yok, ayakkabı alıyorduk. Ne bileyim, affedersin yanlış anlama. Şimdi insanlar hep eleştiriyor, tamam mı? Diyor ki ya diyor Kadir diyor. Ben diyor tersoyum baba diyor. Ben diyor işte şarap alacağım. Param yok. Bizim biliyorsun Hasan var ya, bir tane geliyor hep böyle gidiyor Beşiktaş'ın çocuğu.
Hı.
Adam alkolik ama sessiz sakin, sesi de çıkan bir insan değil. Harbiden öyle. Ben Hasan'ın öyle hargürünü görmedim. Delikanlı da bir çocuk, maço bir çocuk. Biraz o kadar. Ne zaman görse bana bir şarap parası ver diyordu. Beni diyordu millete muhtaç etme. Çünkü içecek. Yani benden almasa Hasan amcadan alacak. Hasan amcadan almasa birinden alacak. Ben de görüyordum. Dürüst olduğu için hep veriyordum. Çünkü biliyorum nereye gideceğini. E şimdi bu eleştiriye açık bir durum. Yani vermek ve vermemek arasında ince bir çizgi var ama acıyordum. Çünkü seviyordum da. Dürüsttü yani. Her şeyden önce bana dürüsttü. Bir tane Ayhan vardı. Balık Ayhan. Hatırlıyor musun? Ateşe düştü falan. Neydi? Muhasebeci ya.
O
Müge'nin orada vardı ya Ayhan.
Çaylar Parkı'ndan takılıyordu.
Annem annem diyordu sürekli.
Öldü mü lan işte?
Ha, öldü öldü.
Öldü öldü. O emekliydi ya zaten. En son
Karısı vardı bir tane, o da öldü değil mi?
en son kolonya düşmüş ya. Emekli parasıyla kolonya içiyor ya.
Ya alkol içmeyince çok iyi Hasan amca.
O.
Alkol içince affedersin göte bağlıyordu. Yani alkol içmeden bir gün gördüm onu. Çok güzel, cool konuşuyor, beyefendi konuşuyor. Ertesi akşam gördüm. Ateşe düşmeden önceki anlarını anlatıyorum. Bir ara onun kolu sargılıydı hatırlıyorsun. Müge'nin orada kalıyordu. Ne bileyim, tuhaf ya. Ya Beşiktaş'ın öyle bir ortamı var ki Bilecik. Şimdi futbol ve spor camiası olarak değil, yerel halk olarak Beşiktaş'ta çeşit çeşit insanlar. Kimler var? Milyarderleri var, multimilyarderleri. Yani paranın harbiden böyle var ya. Yani deniz olan insanlar var, parasal noktada deniz olan insanlar. Ama Beşiktaş çok farklı bir yer. Mesela Beşiktaş'ta Maraşlı diye bir sokak çocuğu var. Maraşlı'yı biliyor musun? Aşağı şeyde, Beşiktaş'ta.
Ben pek aşağı inmem ya.
Tinerci çocukların orada takılıyor.
Ha.
Kafasına hep bir şişesi koyup dans ediyor ya böyle değişik bir tane.
Ha.
Görüyorum onu mesela. Nasılsın Kadir Baba dedi. İyiyim Kadir dedi. Şey Maraşlı dayı. Evlenmişsin duydum dedi. Ben de orada Beşiktaş'ın çocuklarının orada geziyorum. Şeyde. Hasan amcanın mekanından hep ayrıldığımda aşağı yürüyorum ya ben. Aşağıdan da biniyorum taksiye geliyorum Levent'e. Görüyorum onu. Evlenmişsin dedi Kadir Baba. Evet dedim Maraşlı dayı, evlendim. Vallahi dedi helal olsun dedi. Ben dedi herkesten beklerdim dedi ama senden dedi beklemezdim. Niye dedim Maraşlı dayı, benim neyim eksik dedim. Sen dedi çok dik kafalısın dedi Kadir. Aynen ha. Başının dedi burnunun dikine gidiyorsun. Dedi dedim başını hiç dedi beladan düşmüyor. Bir de sivri dilli biliyor musun? Anla, anlatır böyle şaşar kalırsın. Seni senden daha iyi anlatır. Çünkü dobra. Neyse dedim ki evlenmek dedim güzel bir şey değil mi? Güzel bir şey ama dedi sürdürebilmek dedi mesela. Herkes evlenir dedi. Gidersin imza atarsın evlenirsin ama sürdürebilecek misin bakalım dedi. Öyle deyince ben konuşuyorum öyle. Dedim Maraşlı dedim. Senin dedim benimle bir problemim var. Ben sana dedim ne yaptım? Yok dedi Kadir sen beni yanlış anladın dedi. Öfkeyle kalkan dedi her zaman zararla oturur. Senin dedi yanında olduğun insan dedi sokaktaki arkadaşın olmayacak dedi. O senin dedi eşin olacak. O yüzden dedi kendini hep törpüle. Biraz da dedi evde vakit geçir. Ne konuda dedim evde vakit geçireyim? Beni her gördüğünde evde vakit geçirdim mi bugün diyordu biliyor musun? Ve onun o cümlesini şimdi anlıyorum. Evde vakit geçirme kısmı ne biliyor musun? Elin ayağını sokaktan çek artık evine odaklan gibisine. Ne oldu? Şimdi mesela çocuk oldu. Ülkü dünyaya geldi. Ve hayatım değişti. Ve kimseyle görüşmüyorum Hasan amca.
En güzel.
Kimseyle, sen biliyorsun, işime gücüme bakıyorum. Evimdeyim, çalışıyorum.
Hiç kimseyle işim gücüm yok Hasan amca.
En güzel, en güzel.
Ha, yanlış anlama sen biliyorsun. Oturursak iki tane bira içersek içeriz, içmezsek içmeyiz. O da kültür. Şey değil.
Zaten
yirmi dört saat sabahtan akşama kadar kültür. Allah bize nasip ederse o gün. Varsa var, yoksa yok. Yoksa arantı da yok. Yani çok da içmek de yani şey değil.
sokak, sok, sokak ölmüş zaten.
Sokak kültürü yok. Yoksa bunu dünyanın en zengin insanları da içiyor. Adam mesela şirket sahibi bir kutlama yapmak için de içiyor.
Yani.
Ha, ben öyle çok alkol şeyi bağımlısı bir insan değil. Ama tuhaf be Hasan amca ya. otuz yaşındayım. Şimdi ilk Hasan amcanın yanına geldiğimiz günleri hatırlıyorum birecik. Hasan amca o zamanlar eee, nasıl söyleyeyim? Şimdi köpek kuaförü oldu biliyorsun. Hasan amcanın hemen yanında köpek kuaförü var ya, parkın içinde girişte. Orası önceden büyük bir kulüptü. Gece kulübü, meyhane tarzı. Biz de şimdi çocuğuz o zamanlar.
Şimdi, şimdi oralar şey düğün salonu oldu.
Bildiğin Efe var ya, Efe. Aynen aynen düğün salonu oldu. Efe kadarız. Belki Efe'den daha küçüğüz. Hasan amca viski şişesi toplardı. Viski şişesinin bir tanesi o zamanlar elli T L, on T L, yirmi T L değişirdi. Mevzuya bak. Biz de Muro'yla birlikte gelirdik, her sabah Hasan amcanın şişelerini çalardık. Ama bak mevzuya bak. Çuval çuval. Ulan bugün Hasan amca pusuya yatmış. Siz mi benim şişelerimi çalıyorsunuz? Biz de Taksim tarafından geliyoruz, tamam mı? Muro'yla birlikteyiz, sensiz. Ben Muro'ya hep Sipsi Muro derdim. O da bana Gölge Kadir derdi. Hep hasımlarımın arasında dolaşırdım. Neyse Hasan amcanın iki çuvalını sırtlanmışız gidiyoruz. Hasan amca bizi odunla bir kovaladı. Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Şişli'deki o Kedili Park var ya. Kedili Park'a kadar. Bir tane de kamyon geliyor. Murat. Murat mıydı adamın adı? Murat. Viskileri toplayan.
He he.
Murat geliyor.
Ona, ona veriyordum ya ben.
Viskileri toplayan. Ona veriyor. Baktım bizi kovalıyor. Ta yukarı Nişantaşı'na kadar. Ama Hasan amca da o zamanlar atarlıydı yani. Bakma. Şimdi yine elini ayağını o da çekmiş. O da gayri şey şu an Müslümanlardan yani.
Bakmıyorum artık.
<laughs> O da derin yani.
Bakma Biricik. Yani o maskara yaşayanlar var ya. Kimse bir tane ağaç dikmemişler benden başka.
Doğru.
O bahçeyi ben yaptım. Burası şey ya, taştı taş. Ağaç yoktu orada ha.
Ha.
Ağaç yoktu.
Bir gün ne oldu biliyor musun? Maçka Demokrasi Parkı'ndayız. Biz de Yıldız şeyinde Beşiktaş stadının hemen üstünde şeyde kalıyoruz Hasan amca. Sokak çocuklarının mekanını yapmışız oraya. Üç katlı. Yıkıldı şimdi. Köşk vardı orada biricik. Neyse bahçe var. Bahçeye ağaç dikeceğiz. Ağaç yok. Lan bir baktım Demokrasi Parkı'na çam ağacı dikmişler. Yavru yavru filiz. Bir gecede en az seksen tane çam ağacı çaldı.
Mevzuydu ne gittik şeye. Bizim sokak çocukları mekanına diktik ama diktik yani çal- yakmak için değil canım, diktik yani.
Ya, satmamışlar yani.
Lokasyon değişikliği.
Ne ya?
Gerçekten öyle. Lokasyon değişikliği yaptık. Ulan neyse ertesi gün oldu. Gittim oturuyoruz güvenliklerle çay içiyoruz. Güvenlikler nasıl küfrediyor ama. Orospu çocukları gelmişler, ağaçları çalmışlar, gitmişler. Biz de diğer affedersin. Hesap veriyoruz falan ama nasıl küfrediyor biliyor musun? Ben de dinliyorum şimdi bir yandan içimden o küfrediyor, ben de ona küfrediyorum. Ama bir şey de diyemiyorum. Şimdi mevzuları o anladın mı? Aradan altı ay geçti, yedi ay mı ne? Ben de günah çıkarmayı seviyorum ya. Dedim ki adam da Ramazan abi hatırlarsın emekli oldu güvenlikten. Şişko Ramazan menzilci yok mu, namaz kılıyor sürekli.
Ha, anladım mı?
Ramazan abi dedim sen dedim Allah'a kitabı bir adamsın. Sana dedim bir şey diyeceğim ama dedim hakkını helal et. Ne oldu lan Kadir dedi, ne yaptın yine anlat bakalım. Abi dedim hatırlıyor musun dedim. Geçen dedim altı ay önce buradan dedim fidanlar gitmiş. Aynen dedi Kadir'cim. Abi dedim ben dedim onları aldım. Kadir dedi ben dedi senin attığın adamı biliyorum oğlum ben dedi zaten kameradan senin odanı gördüm sen dua et dedi ben senin için hiç atlatmadım. Adam emekli oldu gitti. Normalde ama şöyle bir değil biz onları e, alıp da satmak için değil, diktik yine diktik. Sadece lokasyon değişikliği yaptık.
O ne sporu yapıyordu?
Aikido mu judo mu öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi.
Dövüş, o felaket dövüş.
Bir gün şimdi orada ben birine kavga ettim yani güvenlikçi. O da oradaymış. Tamam mı? Geldi bana dedi ki bana bak lan dedi. Ben tekmencini falan tanımam dedim ha. Adamın dedim aklını aldım. Allah çarpmasın. <laughs> Ramazan gitti gitti. Buradan gitti ama emekli oldu bilmiyorum.
Sana ne diyorum? Bak Hasan amcaya sor. Bugün öyle bir geldim Bilecik. Olduğum dönemler kavga etmişim. Maçka Parkı'nda. Baktım mevzular karıştı. Geldim hepsinin eline tek tek mermi verdim. Hepsinin eline. Hasan amca geldi kurtardı. Gözüm ama kara önüme geleni sıkacaktı. Hasan amca geldi. Atakan vardı değil mi o zaman amir?
Atakan ya.
Dedim ben dedim beni alın dedim götürün. En fazla dedim bir ay. Bilemedim bir sene ama çıktığımız karım. Ya dedim kan dökülür ya da gelip benden eşek gibi özür dilerler.
Ben gittim şu bağladım aracı oldum.
Hepsi geldi altmış yaşında adam benden özür diledi.
Kapatmış.
Hem de on kişinin arasında. Sen dedim özür dileyeceksin. Biat edeceksin. Aynen böyle. Dedim yoksa dedim kan akar. Siviller, memurlar elli altı oldu ortada. Dedim tehdit, tehdit. En fazla dedim bir sene yatar çıkarım. Ama dedim indiririm. Öyle bir gözüm karardı ki Bilecik. Özür dile dedim konu kapansın. Hatalısın.
Çok zoruma gitmişti bir konu. Hasan amca geldi. Dedi özür dileyeceksin. Haksız. Geldi beş kişi o gün benden özür diledi değil mi?
Evet.
Beş kişi herkesin ortasında. Polisler orada, güvenlikler orada, amirler orada. Ben haklıyım çünkü.
Sen kimsin ya?
Ben davamda haklıyım.
Sen kimsin? Sen polis misin? Kimsin sen?
Bana beş kişi girdi biricik.
Sen adama şiddet yapacaksın.
Beş kişi girdi, ben de arada kafasına bir tanesine kafa attım, burnu kırıldı. E sen şimdi bana dalacaksın.
Ancak ya,
Yani ben sana vurmayacak mıyım?
ha, hatası varsa yakalarsın, polis ararsın. Sen kimsin ya? Şiddet uyguluyorsun.
Ben de o arada baktım dayak yiyeceğim zaten. Mevzu karışık. Beş kişi. Yani kaçını indireceğim? En iyisi dedim birini indireyim bari burnu kırılır. O arada bir kafa attım işte. Burnu patladı. Ondan sonra elli altı. Ama dedim işin sabahı var. Bekleyin dedim, iki saate geliyorum. Bir geldim parka. Yanıma da bir arkadaş aldım. O da tehlikeli bir arkadaş. Motorla ama indireceğiz bunları. Harbi gözümüz kararmış. O arada Atakan abi geldi. Hasan amca geldi. Dedim bak Atakan abi, ben dedim namusuyla çalışan adama dedim el pençe olurum. Divan olurum. Ben dedim benim namuslu adamla işim yok. Ama dedim bunlar namussuz. Beş kişi bana girdiler. Bir de harbiden haksızlar lan biricik. Ben oturuyorum bankta müzik dinliyorum. Müziği kıs. La sana ne benim dinlediğim müzikten? Saat zaten on iki. Ya sana ne? E bir de öyle bir park ki biricik. Oturan insan yok. Ormanın içindesin. Ormanın içinde müzik kıs demek ne demek?
Ta karşı karşıda ha. Teleferin karşı yok mu? Üniversitenin o, o bahçede.
Ha, yani sana ne benim dinlediğim müzikten? Kimse yok.
Hilton'un altında, Hilton'un altında park var ya orada, o, o değil mi? Orada oluyor.
Aynen kimse yok. Ben müzik dinliyorum, müzik. Lan müzik de öyle bir açık ki telefondan ne kadar müzik çıkabilir? Yani bu telefonun sesi sanki Antarktika'dan mı duyuluyor? Yani buradan açsan karşı komşu duymaz, öyle söylüyor.
Ya,
O arada mevzu çıktı işte. Dedim ki bunlar da yeni gelmiş bu arada, yeni vardı ya. Ben de hiç onlarla denk gelmedim. Bekleyin dedim, geliyorum. Sabah oldu biricik. Evden makineyi aldım. Arkadaşı çağırdım, motoru al, kar maskesini tak gel. Kim dedim kim indirirse. Sana bir şey söyleyeyim, bir gittik biz güvenlik kulübesine. Atakan abiyi gördüm. Dedim sen burada dur, ben geliyorum. Niyetimiz ateş etmek değil tabii. Atakan abiyi çağırdım. Dedim ki Atakan abi durum böyle böyle. Ya dedim ben dedim kan dökerim. Ya dedim bu konu burada çözülecek. Beni dedim gelecek burada özür dileyecek. Biat edecek ya dedim. Kim ya dedim o. Akşam çıkıp buradan sivil bir şekilde karısının koynuna giden adam dedim. Biz dedim sokak çocuğuyuz ya dedim. Sokaklarda yetişmişiz. Biz dedim bugüne kadar hangi dedim devlet memuruna, devlet personeline saçma sapan bir harekette bulunmuşuz. Gece kafam güzel, telefonla müzik dinliyorum, gelmiş müzik. Sen kimsin lan? Benim dinlediğim telefondan müzik kısıp kısmamama karışıyorsun. Çıkardım amına koyayım. Neyse etmeyeyim. Hepsine mermi verdim. Harbiden ha, çıkardım cargıyı. Hepsinin eline mermi verdim. Dedim inceldiği yerden korksun. Çağırın dedim polisleri gelsin.
Hadi kim kimi indiriyorsa. En fazla bir saat sonra karakoldan çıkar. Atakan abi de amir. Yani onun yani o anda o bölgenin yetkilisi. Ama devlet personeli zaten. Memur adam. Ne oldu biliyor musun? Biricik. Atakan abi de beni yurttan tanıyordu. Bizim yurtta e, çok mazimiz var onunla, öyle söyleyeyim. Bana hep Kadir'im derdi. Sen aslan gibisin. Dedim ki Atakan abi bak ben seni babam gibi seviyorum. Harbiden de çok seviyorum. Polislik öyle olur işte, anladın mı? Polislik alıp da götüreyim karakola işlem yapayım. Mevzuyu çözmektir polislik. Şefkatli olmaktır, merhametli olmaktır. Ne oldu? Çözdü mevzuyu. Allah razı olsun. Hepsi geldi benden özür diledi. Hayırdır ya? Bir insanın dinlediği müzikle size ne amına koyayım? İnsan ister müzik dinler, ister dinlemez.
Ya bir de, bir de inat ediyorlar ha. Bu orada yok, bu o, o tarafta dileyeceksin oğlum dedim.
Yani.
Nasıl dileyemeyeceksin? Hem atarlıysan özür dilemiyorsun.
Yani.
O zaman bu gece eve nasıl gideceksiniz dedim. Hadi bakalım gidin dedim.
Ama var ya Ramazan abi helal olsun. O gün Ramazan abiyi de aradım. Hatta o beni aradı sabah. Mevzuyu anlamış. Büyük mevzu kıyamet kopacak. Biricik ben benim kanımı akıtan adamın kanını akıtmam lazım. Bak valla ben o konuda çok kindarım. Ben hiç affetmem. Allah kimsenin başına vermesin ama kimse benim düşmanım olmaz. Gittik çözdük. Dedim ki hepsine. Atakan abi bunları sıraya dizmiş. Dedim ki bak mevzu siz haksız olduğunuz için bu şekilde. Siz o giydiğiniz üniformanın hakkını düzgün bir şekilde verebilseydiniz şu anda sizin durduğunuz yerde ben duruyordum ve ben sizden özür diliyordum. Ben tek başımayım. Bankta oturmuş alkol içiyorum ve telefonumla müzik dinliyorum. Siz bana kalkıp diyorsunuz ki o müziğin sesini kıs. Sen benim dinlediğim telefonun müziğini kıstıramazsın. Burası ne amına koyayım? Amerika mı? Koskoca park. Yani yukarı ateş etsen zaten kimse duymaz. Çünkü orman ya, bildiğin orman. Yaşam alanı değil ki. Apartmanların, binaların olduğu bir yer değil. Arkam mezarlık zaten. Şıh mezarlığı. Sana çıkıyor, sana amcaya çıkıyor. Çözdük mevzuyu, helal olsun. Ondan sonra baktım her geçtiklerinde selam veriyorlar. Hiç bozuntuya da vermiyorum biliyor musun Biricik? Hiç. Değil. Ya bak kardeşim, mev, mev, ya memur olmak, görev yapmak, orada personel olman bir şey değiştirmez. Önemli olan nokta halka şefkatli davranacaksın sen. Halkı ezmek nedir ya? Bir insan müzik dinleyebilir. Belki cenazesi var. Belki ne bileyim birisi ölmüş. Belki dertli. Yani ki yani biz o kadar saygılı insanlarız Biricik. Çevremizdeki hiçbir kimse, yani devletin hiçbir kademesine terbiyesizlik yapmayan insanlar. Ama iş inceldiği yerden kopunca da yani sesimizi çıkarmazsak olmaz ki. O zaman aa Kadir'e bak bu ne kadar korkaktır diyecekler.
Bunlar oraya geleli iki sene olmuştu o parka. Güvenlikler yeni gelmiş ha.
Hı hı.
Ben o zaman Bu bilmezse. Ben bir bayanla bir on altı sene yaşadım ya. O rahmetli oldu.
Aynen o türbenin içinde kalıyordunuz.
Ha.
Çeşme miydi, türbe miydi, neydi kaldınız ya?
Yok ya, ev tuttuk evet ya şeyde.
Yok ilk başta çeşmenin içindeydiniz ama.
Yok yok, orada yatmadık hiç.
Değil mi?
Bir kere şeyden tuttuk.
O çeşmenin içini kim kazdı?
Onu biz eski, çok eski o ya.
Değil mi?
Tabii o çeşme zaten içi kazıktı, hazırdı o. Arka pencereyi açtık biz o havası diye.
Hasan amca sen var ya yemin ederim efsane. Lan korkarsın giremezsin.
İki, iki günde orayı dedik, iki günde.
Bilecik
<laughs> Şimdi hanımefendi ismi de Gönül'dü. Allah rahmet eylesin.
Onun da kızının ismi Gönül.
Yani Sanayi Mahallesi'nde,
Öyle ama.
Mezarı Sanayi Mahallesi'nde.
Gönülsü değil mi aşkım? E tamam.
Şimdi bu nar ağacı açar ya.
Hı hı.
Orada onun çiçeğini çok seviyor. Açmış, ben de kopardım. Bunun güvenlikli adam yeni gelmiş. Şu aşağı küçük havuz var ya, şefin arkasında. Orada iki üç kişi benim kesimim. Bu güvenlikler yeni gelmişler ya. Bunları niye kopardın? Oğlum, oğlum siz kimsiniz ya? Siz daha yeni geldiniz oğlum. Beni tanımıyorsunuz galiba. Vereceksin, vereceksin, itiştik, tamam mı? Dedim yarım saat sonra geliyorum lan dedim. Tamam mı? Gittim evde aldım ma- makineyi. Aman koyayım, var ya, hepsi nasıl kaçıyor biliyor musun? <laughs> Sıka sıka elimden kaçıyor hepsi ya. Hava sıkıyor var, tamam. <laughs> Ondan sonra bana bak Hasan abi, Hasan abi, Hasan abi.
Demek ki o değil abi.
Tabii ya. Şimdi hepsi bana saygı, hepsi komple.
Ya bizler nasıl biliyor musun Bilecik? Öyle çok öyle giderli işte çevresine rahatsızlık veren insanlar değiliz.
Yani şimdi o koparım şey de şey ha, yabani nar tutmuyor ha.
Biz kendi halimizdeyiz.
Nar tutmuyor yani. Çiçek açıyor, nar tutmuyor yani. Nar vermiyor yani.
Oğlum bir tane içeceğim. Bu arada
Koparım da üç, üç sene, üç dört sene dal ha.
rahatsız olmazsın değil mi Hasan amca?
Yok ya.
Ay ay. Kızımıza bir bak bakayım. Bu arada e, kısa süre sonra kırkı doldursun. Kızımızı da videoları artık çıkaracağız. Değil mi?
Ha, şöyle şöyle şöyle. <laughs> Yok lan bir ay.
Hı?
Daha, daha büyüsün büyüsün. Bir iki aylık falan, üç aylık olsun ondan sonra.
Hasan. Hasan amca bu hafta sana telefon alacağım. Sadece şu bir muhabbetimiz var işte onu çözmemiz lazım.
Vay be.
Ama en dayanıklı telefon da bu çıktı ha.
Aynen o da dikkatimi çekti.
Kaç senedir kullanıyorum ha. Bana telefon dayanmıyordu ki.
Arif abi ver değil mi?
Benimki şeydi Samsung. Bu ondaydı. Ben de bunu kullandım değiştirdim. Şimdi bunun şifresi bile yok. Güncellemiyorsun yani.
Hı. Onu ben ayarlayacağım.
Şifresini ayarlayabilirsen.
Yok yok, telefonu değiştireceğim.
Ha anladım.